Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından çapraz ara XLOOKUP kullanarak bir veri alanı üzerinde sütun başlıklarından seçerek arama yapmayı göstermek istiyorum. Bakınız, burada bir fatura seçiyorum. Ondan sonra efendim sorumlu sütununda kim var? Tarihi şu, mağazası şu, efendim ürün kodu bu gibi seçebiliyorum. Bunu yapabilmek için ideal bir yöntem veri alanını tabloya çevirerek yapacağız arkadaşlar. Şimdi birlikte yapalım. Aslında bir iki boyutlu çapraz ara kullanımı. Ctrl L'ye bastım, tablo yaptım. Aynı zamanda ekle tabloyla da bunu yapabilirsiniz. Insert table. Geçtim. Tablo bir adla oluşacak. Tablo 7. Tamam. Tablo 7 olarak düşünebilirsiniz. Veya tablomun adını değiştireyim. Buradan arkadaşlar TBL satış 3 diyelim buna. Evet, geldim şimdi iki tane şey yapacağım. Arama yapacağım arkadaşlar. Geliyorum çapraz ara. Birinci aramam başlığı arayacak. Ama dikkat ederseniz nereye arıyorum? TBL satış 3'e geldim. Açtım. Üst bilgilerde arayacağım. Headers. Hepsi bu kadar. Ondan sonra onu kapattım, aradım. Bir çapraz araya daha giriyorum. Orada da arkadaşlar bu fatura numarasını arayacağım. Nerede arayacağım? Tablo 3'ün arkadaşlar fatura numarası kısmında arayacağım. Fatura no diyorum. Neyi döndürecek? Çapraz ara bir şey ara bir şey. TBL satış 3'ü döndürecek. Evet, hepsi bu kadar. İki tane kapatıyoruz. Arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çalıştı sistem. İstediğimi arayarak da bulacağım. Bunu da değiştireyim. Buralarda eğer isterseniz ne yapabiliyorsunuz? Veriden, datadan, veri doğrulama, data validation. Bunlara da istiyorsanız birer liste kutusu şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle buradan da istediğinizi seçebilirsiniz.